Nereye geldik?
Bugün biz nasıl buraya geldik?
Nasıl wafflecı burası? Pembe wafflecı. Pembenin içine düştük.
Pembe dokuz.
Pembe waffle mı?
Evet.
Pembe mi geliyormuş? Ha, hadi gezdirsene burayı.
Çilekli muzlu istiyor.
Ay, ledlere de bak.
Bu arada.
Kalpli. Otur hadi oraya. Bu da mı pembe? Bu da pembe galiba. Klima da pembe galiba. Işıklardan böyle.
Yok ışıklardan.
Hadi gel gezdir bakalım.
Işık yansıması.
Bak ışığa. Yok pembe.
Pembe mi? Evet, pembe boyamışlar.
Pembe, açık pembe.
Evet.
Arkadaşlar şuna bakın.
Neye bakalım? Hadi götür içeri bizi. Hadi git bakalım. Öp. Sigara içiyorlar ama. Biliyor musun orada? Bu tarafa bakalım.
Aa.
Ne bakalım? Hı.
Seni kanatlı
Sigara içiyor, çok kötü kokuyor.
Ne bu, dışarı çıkacaksın sen ya.
Onları bozma, göster hadi. Ha. Başka neler varmış? Ay bak bak, vitrine bak. Çok güzel değil mi? Dondurma yiyemezsin ama. Yeni düzeldin ya. Ay.
Burada da süslemeler var.
Evet.
Ben şunu da istiyorum, bunu da istiyorum.
Oo, hepsinden istiyor mu?
Arkadaşlar. Bir de bunda.
Hadi dışarıda göstereyim bize. Tamam, ellemiyoruz. Ellersek dökülebilir. Bak gördün mü? Döküldü. Kızarlar bize. Dokunmuyoruz. Hayır hayır hayır. Bak ablan geziyor. Ebrar bak.
Aa, şekerler.
Neler varmış orada?
Şekerler.
Evet.
Aa, mavi çilek.
Evet.
Hadi gösterelim dışarıda.
Hadi burayı da göster.
Bakın öyle.
Anneciğim dokunma anneciğim, devrilir. Güzel kız. Ecrin onları koy bakayım. Abla bakıyor, koy. Hadi bozmuyoruz orayı. Hadi gelin şu şekerlere bakalım. Bırak annem onu.
Neylere?
Baksanıza. Ay çok güzel süslemişler değil mi? Ben şöyle geçeyim. Dışarıda ne var? Şu ne?
O zürafa.
Ne?
Zürafa.
Ne mı? Ecrin bak, çerçevelerde muzlara bak. Hadi gelin kelebeklere gidelim. Arkadaki kanala bakalım mı?
Hı hı.
Hadi götür bizi.
Aa, valiz.
Nerede?
Valiz var.
Evet. Hadi arkadaki kanatlara gidelim.
Bakın. Ne zaman olacak bu bakalım?
Bakayım. Hayır, aşağıda bir şey yok. Orası pembe değilmiş.
Orası beyaz.
Burada da ayna mı buldun? Ay. Ben de çıktım.
Tamam.
Poz verin oradan bir.
Tuvalet orası galiba. Baksana.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi oraya gidelim. Gidelim mi? Ay kanat çok güzel gözüküyor değil mi? Evet. Gelin buraya ama çok sigara kokuyor ya. Hadi görüşürüz ya.
Görüşürüz. Görüşürüz. Videomuza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.